Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Evet, yepyeni bir videoyla da beraberiz. Bu videomuz arkadaşlar, az önce bir video çektim ama yanlışlıkla bir yere gidip gelmem gerekiyordu. Onun için kaydı durdurmak yerine arkadaşlar direkt şuradaki üstteki kare butonum var ya. Arkadaşlar oraya bastım ve kayıt bitti. Onun için tekrar çekiyorum. Arkadaşlar böyle bir destem var. Güzel bir deste. Ama bombacı yerine şunu alacağım. Çok iş görüyor. Yani bir de şu balon destem var. Bu da güzel iş görüyor. İlk bir dediğim dev destesiyle deneyeyim. Çoğu maçı ben bununla kazanıyorum. Manada Royal. Manada Royal. Rolenika. Kardeşim çok güzelsin. İyi oyuncusun fakat bir sorun var. Seni yenmek zorundayım. Ama yendi. Şimdi seni yeneceğim. Sonra git Supercell'e şikayet et. Neden biliyor musun? Niye beni bu kadar çok iyi oynayan biriyle karşılaştırdın de ağzı açık kalır zaten. Kim dedim mi benim adımı söyle. Zaten çıkar kesin. Ya niye vuruyorsun sen cadı? Ben de fıçıyla bari indireyim. Aslında şu şey çok kötü. <laughs> Ben daha öndeyim. Yuhuu. <laughs> Çok pislik bir şey. Bu da size çok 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 fazla combo var. Ben buldum arkadaşlar. Başka hiçbir ne Türk ne de yabancı bir YouTuber'dan görmedim. Deste yani harika. Muazzam ya. Al kullan. Ya arkadaşlar ben bu istesem ben 8. arenaya şu anda çıkarım. Yani istesem ben 8. arenaya çıkarım. Şu komboyu şu anda durdurması imkansız. Bakın. Hemen bir de daha kalkayım. Ya niye internet gidiyorsun ya? Aa, bu da arkadaşlar. Silelim. Bayağı olmuş.
<laughs> Gülelim. Sen niye bir kez daha vurdun? Sinirlendim. Bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bak fıçıyı değil. Önce devi koyuyoruz. Sonra da bunu koyuyoruz. Oh, I am D1, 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 D1. Full savunma. Yap savunmanı. Bir de ben oraya şunu gönderdim mi? Al sana şenlik. Al diyorlar. Defansı da çok iyi arkadaşlar. Saldırımı da çok iyi. Bu deste güzeldi. Bir de diğer destemizi deneyelim. Diğer destemiz de güzel. Fakat onu da kaybetme riskimiz biraz daha fazla. Bakın şunu biliyorsunuz mu? Durun. Yapamadım. Yani niye olmuyor? Ben video dışında aha. Bak bir kartları yer değiştirip duruyor. Ya tam geçme. Hemen bir maç daha atalım şurada. Bundaki koma da şu. Tamam at. O bir kez vur. Vurdu be adamsın. Aman tanrım. Düş. <laughs> Pislik bir deste ya. Bu deste neymiş? Ne mantığı vardı bu yaptığının? Oğlum biz oraya vuracağız. Biz sen miyiz öyle? Hemen 2 kuruşla gelip 5 kuruş alak. Biz hakkımızla kazanırız. Biz sen değiliz. Hemen şöyle bir taktik daha yapalım. O bize çarpmayla tek atıyorsa. Al sana. Bu da ok. Vur bir kez adamsın. Savunması bu da senin iyi. Saldırısı da balon ok. Balon minyon sürüsü. Balon büyücü veya şu şekilde balon bombacı. Balon fıçı. Fıçı gönderiyorsunuz. Balon da salıyorsunuz. <laughs> Balon yetişmedi. Ama bir kez vurur o. Adamsın. <laughs> Şunları da göndereyim.
Bu adamı 3 taç çekeceğiz. Az önceki deste olsa bu adamın ağzına vururdu. Şimdi vuruyoruz da. Bakın şimdi. İkinci büyücü döndü destede. Mevlana destesi. Mevlana. Bombacıya bak. Klon. Klonlandı. Ama bombacı niye klonlanmadı? Deseler buydu arkadaşlar. Bir de bu destem var. Ama bu destem öyle profesyonel bir deste değil. Fakat şunu alırsak güzel iş göreceğini zannediyorum. Cadının yerine bunu alalım. Hemen bir maçta bunu atalım. 3 deste önermiş olurum size. 7. arenada olan ve 8. arenaya geçemeyen kardeşlerimiz için ben 2200 kupaya çıkıyorum. Sonra bile bile geri tekrar o 10. ada 10. seviye adam tadından yenme. Bak böyle şans mı olur? Hadi at iskelet ordusu hadi. Oldu mu? Bak arkadaşlar. Golemi kandırıyor. Kaybettik ya, kaybettik. Aa, kaybetmiş. Zaten kuleyi kaybettik. Baksana. Ayı gibi vurmuş. O kulesi bizde. <laughs> Vurduk vurduk, ağzına vurduk. Gel desteğe gel. 10. adam bile vuramıyor, vuramıyor. Ağzımıza vuramıyor. Bu de ya ben nasıl desteler kuruyorum. Aman ha. Ben herhalde bu işin ustası oldum. Bak yine öldürüyor. Atıyor bana. Vur bir daha, adamsın. %90 yanacağız şimdi dediğim gibi. Ama asla bekleyemem.
Oha lan, mayınlar nasıl ölmedi? Bunu da tabii kimden çaldım? Siz biliyorsunuz. Lan Valkür'ümü atacağım. Bak yok artık. Nasıl dönüyor? Mevlana destesi bununki de. Şunu salmak zorundayım. Hadi ya. Yani 10. seviye adamı bayağı bir zorladık ya. Tabii diğer destem olsa 3 taç ağzına vurduk bu adamın. <laughs> Videodaydım. Gerek yok. Bu desteğiyle bile 9. seviye adamı yenmeyi neredeyse başardık gibi bir şey. Ama benim favori destem bu. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.